Yani evet. Peki şimdi gelelim emlak sektörüne gelelim.
Yani evet.
Emlak sektörü aslında bunların e, tamamlayıcı en üst tepesidir. Emlak kelimesi altında başlarken aracıların ön planda olduğu, aslında aracıların, kurumsal aracılar dışında e, resmi bu işi yapanların belki on katı korsan emlakçıların olduğu bir e, nasıl söyleyeyim, bir arenadayız adeta.
Evet. Evet.
Evet, ne yazık.
Ciddi bir savaş var. Ne savaş var?
Kesinlikle.
Kapıcı, muhtar, yönetici, avukat, sokaktaki, apartmandaki, e, ya havada, karada, batakta, yatakta, çatakta herkes
Herkes emlak. <laughs>
Evet.
emlak işi yapmaya çalışıyor.
Emlak. Evet, evet.
Yani sorduğunuz zaman ben gayrimenkul danışmanıyım diyorlar. Halbuki Borçlar Kanunu'nun dört yüz dört ve dört yüz dokuzuncu maddeleri arasında tellaliye, simsariye yazar.
Evet.
Ama bizde işte yani böyle kendisini en üst seviye almaya çalışırlar. Ama şey çok, e, kontrolsüz emlakçı sayısı çok genelde baktığımız zaman. Son yıllarda emlak sektöründe bir mantalite değişikliği oldu. Kurumsal bakış açısı oluşmaya başladı.
Evet.
Franchise şirketleri bir renk kattı. Biz de İzmir Emlak Kulübü Derneği olarak da yıllardır mücadele ettik. İşte emlak sektörü adı altında faaliyet gösteren illegallerle, İzmir Emniyet Müdürlüğü'yle, Defterdarlık'la beraber çok çalıştık onlara karşı. E şimdi bir mesleki olarak dezenformasyon var şu anda gördüğüm kadarıyla emlak sektöründe. Her ne kadar bu güzel şeyler mesleğe renk katsa da korsan emlakçılarla mücadele edilemiyor.
Evet.
Merdiven altı emlakçılarla mücadele edilemiyor. Tabletçi emlakçılar, telefoncu emlakçılar, çantacılar, işte çeşitli kafelerde oturup da avcılık yapan emlakçılarla bir mücadele şart.
Çantacı. Evet, evet, evet.
Bu konuda biz yönetim kurulu olarak geçen gün zaten birlikte bir karar aldık.
Evet.
Buradan da söyleyelim. Korsan emlakçılara karşı İzmir Emlak Kulübü olarak en acımasız bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Açık ve net.
Evet.
Yani bu konuyla ilgili <clears throat> Emniyet Müdürlüğü, defterdarlık bir ortak çalışma yapacağız. Bunu söyleyelim. Çünkü mesleğin kalitesi, güvenilirliği, insanların mağdur olmaması için elimizden geleni yapacağız. Peki hangi bakış açısı değişti şimdi emlak sektöründe? Siz de yeni bir franchise şirketi Startgame Mugo olarak start vereceksiniz bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet inşallah.
Neyse.
Ondan sonra niye normal emlak firmasından e, kurumsal yapıya geçiyorsunuz? Size e, buna iten neydi?
Şimdi bize e, bunu iten aslında e, sektördeki e, on bir yıllık bir tecrübemiz evet var ama insanlardaki artık bakış açısı çok değişiyor.
Hı hı.
E, son zamanlarda gelen elektronik ilan doğrulama sistemleri, e, kiralama yetkilendirmeleri, e, satış yetkilendirmeleri, e, bunlarla ilgili ister istemez yerel ofisler e, bir nebze zorlanıyorlar.
Evet. Evet.
Çünkü karşısında muhatap o, yarın olmayabilir. O korku var. E, evet,
Kurumsal bir muhatap istiyor.
Yalnız
Evet.
kurumsal.
kalmanın verdiği
Yalnız kalmanın verdiği bir şey.
Evet, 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 evet.
Evet, e, bizi bu yola iten de bu oldu tabii ki. Ha, biz e, bu sektörde her zaman e, alnımız ak ilerledik.
Maşallah.
E, alıcı satıcı her zaman şeffaf e, yol aldık.
Daha fazla bir müşteri kitlesine de sahip olduğunuz beklentiler artmaya başladı.
Evet, evet, kesinlikle.
Çağın gerektirdiği gibi. Evet, onun da etkisi var mutlaka.
E, öyle olduğu için de bizim artık ister istemez e, artık bir e, farklı bir bakış açısına geçme zorunluluğu hissettik kendimizde.
Farklı bir bakış açısı ve mantalite. Evet. Doğru, doğru söylüyorsunuz.
E, böyle olunca da hem e, bizlerle çalışacak düzgün, temiz sektörü e, adını lekelemeyen e, iş ortaklarıyla birlikte çalışırsak eğer dedik, en azından e, sektörü de bir nebze bir faydamız dokunur diye düşündük.
Evet.
E, ondan dolayı da e, yüzde yüz yerli olan bir firmayla biz e, devam ettik. E,
Yani yüzde yüz yerli derken e, yabancı menşeli franchise şirketlerine savaş mı açıyorsunuz yani?
yabancı menşeli değiliz. Hayır, savaş açma değil.
Yerli ve milliyiz biz efendim işte
Ya <laughs>
Öyle demeyelim şimdi. <laughs>
okyanus, okyanus ötesinde değiliz mi diyorsun yani?
şimdi milliyetçilik değil olay tamamen.
Öyle demeyelim.
Yani.
E, e, tamamen o şimdi bakış açısı. Onların çok farklı çalışma sistemleri olduğundan dolayı yani benziyor tabii ki ama evet benziyor ama evet yöntemler değişiyor.
Benziyor mu sistemler genelde? Ana omurga benziyor ama yöntemler değişebilir. Ve paylaşımlar değişebilir.
Ee, evet kesinlikle öyle.
Evet.
Şablonlar aynı.
Şablonlar genelde omurga aynıdır.
Şablonlar aynı. Evet.
Platform aynıdır genelde.
Aynen öyle.
Peki Erman Bey, şimdi siz de bir kurumsal firmada yıllardır çalıştınız.
Estağfurullah.
İyi de çalıştınız. Devamlı ödüllerini, ödül, ödüllerinizi, ödüllerinizi gördüm ben.
Amerikan menşeli olsa da. <laughs> Estağfurullah.
Gayet başarılı çalışmalar yaptınız. Peki burada özellikle piyasada en büyük rakip, en büyük rakip kendi aranızda değil aslında. Çünkü
Evet.
Değil.
kendi aranızda derken kurumsal firma arasında bir rekabet yok bence.
Bence de.
Yani toplayın Türkiye'de kaç tane, atıyorum kafadan bin tane franchise şirketi var diyelim. Kafadan söylüyorum.
Hı hı.
yüz bin tane de korsan emlakçı var.
Evet.
Doğru.
Aslında ciddi mücadele, kayıtsız ekonomi yaratan bu emlakçılarla, ayakçı emlakçı tabiriyle konuştuğumuz insanlarla mücadele etmek esas olması lazım.
Kesinlikle.
En büyük rekabet o. Vergi vermiyorlar, fatura kesmiyorlar, katma değer üretmiyorlar. Bir de vatandaşın güvenilirliği tehlikesi var.
Aynen öyle.
Şimdi burada vatandaşın gayrimenkul alımında güvenilir bir şekilde hareket edecek aracı kurumlarına, güvenilir kurumlara ihtiyaç olduğundan dolayı da korsan emlakçılarla mücadele şart. Temel şeyimiz, felsefemiz zaten. Burada özellikle soracağım benim bu merdiven altı emlakçılar, korsan emlakçılar, bunlarla nasıl mücadele edilecek, ne yapılması lazım? Bununla ilgili sizin bir bakış açınız var mı?
Şimdi şöyle, e, son açıkçası haber e, olayından bahsedeyim. E, malum hepimizin izlediği emlak, işte bu sahibinden nokta com dediğimiz sarı sitede bir T L'lik ilanlar. Şimdi biraz kendi alanıma evrilecek. Ev, evrilmiş.
Çeşitli emlak portallarında. Evet, evet.
Çeşitli emlak portalları diyelim. Neyse. E, yani oradaki işte bakanlığın işte aldığı karar usulü bunların us-, üzerinden ilerleme, bunları işte engelleme dediğimiz noktada. Aslında zaten bunları yapanların çoğu da bu az önce zikrettiğimiz karakterdeki veya çalışma şeklindeki olan arkadaşlarımız.
Yani e, bunlar zaten yıllardır ben yani bu sarı sayfada diğer emlak sitelerinde, ha, emlak portallarında ben bunlara zaten düzenli olarak şikayet eden ve açık, açıkçası artık kara listeye giren arkadaşlardan biriyim.
Emlak portalları, evet. Hı hı.
Çok sık şikayet eden.
Çok çok sık şikayet edenlerden biriyim. Yani çünkü hani özel yo yo bili- bilinçli ke- kendi cümleleri zaten.
Kendinize şey yaptınız. E, kim şikayet ediyor falan diye düşünüyorlardı.
Kendi İzmir temsilcisi bizzat gelip bana benim kendi söyledi, artık bıktık Erman Bey, yani şikayet etmeyin artık yeter dediği cümle.
Evet. Ne yapıyorlardı genelde de şikayet ediyorsunuz?
E, şikayet eden hiçbir şey olmuyordu. Açıkçası ben şimdi ha, ne yapıyorlardı?
Hayır hayır hayır. Ne yapıyorlar da şikayet ediyordun?
Açıkçası ne yapmadıklarından dolayı şikayet ediyorlardı.
Ne yapmıyorlar ki falan mı?
Aynen öyle. Yani bir T L dediğimiz işte müşterileri çekme ilanı, işte kat karşılığı
Evet.
Hmm, evet.
ilanı çekme, bir T L arsa. Özellikle işte biz, ben kendi alanımdan biraz yürümeye çalışayım.
Yani düşük fiyatla müşteri çekiyorlar.
Yani arsa arazide özellikle biz hani bizim daha çok karşılaştığımız noktalar insanlara gerçekten e, kandırmaya nitelikli, ada parseli olmayan ilanlar, yeri konumu belli olmayan ilanlar.
Hmm.
Şimdi yavaş yavaş bazı şeyleri, puzzle'ları, eksik parçaları tamamlıyorlar ama ana şablon hala tamamlanmadı.
Anladım. Anladım.
İşte az önce anlattığınız işte ayakçı, çantacı dediğimiz hani sadece bir etiket, etiket olarak söylediğimiz özellikle bizim alanımızda çok fazla.
Evet. Minimum. Evet, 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 evet.
Yani çünkü arsa arazi kısıtlı bir veri.
Evet.
Tabii.
E, Yani bir de gerçekten e, katma değeri gerçekten de yüksek. Şimdi bir konut e, pazarlamacısıyla yani bir gayrimenkul danışmanıyla bir arsa gayrimenkul danışmanı arasında fark var. Neden? Şöyle bir fark var. Cirosal anlamda belki son noktada aynı noktaya geliyor biliyor olabilir ama benim yaptığım işlem sayısıyla atıyorum bir konut işlem sayısı aynı değildir. Yani oradaki konut çok fazladır sene içerisinde.
Tabii ki. Tabii tabii. Ciro anlamında bakacak olursan.
Ha, ciro belki aynı noktalardadır.
Evet, evet.
Belki biri daha yukarıdır, belki biri daha aşağıdır ama adet bazında arsa arazi biraz daha azdır.
Evet, evet.
Neden? Çünkü süreci daha uzun.
Mutlaka öyle, evet.
Aynen. Daha, e, daha yavaş işleyen bir şey, daha çetrefilli bir olay. E şimdi bu tarz nitelikli ve zor piyasası olan bir yerde de işte bu dışarıdaki insanlar buraya biraz e, bir de tabii farklı olaylar da var burada. Şimdi yani birebir <laughs> söylemeyelim o cümleleri de.
Evet.
Yani farklı yollar da var. O yüzden hani burada e, çantacı kitlesi bizim tarafımıza bence daha ağır basıyor. Yani konut bazın konut bazında şöyle kriterler var.
Evet. Çok fazla var.
İşte o ailenin belki işte e, vefat olmuştur. Vefattan dolayı davasına bakıyordur. Avukatlar devreye giriyor.
Evet.
İşte ne bileyim çok büyük bir iş adamıdır, e, muhasebecisidir, o devreye giriyor. Çok büyük bir sitedir, e, görevlisi, hizmetçisi, kapıcısı tabiriyle onlar devreye giriyor.
Ama şeyde bu franchise şirket dediğimiz bazı şirketlerde mesela emlak sektöründe e, aktif olamayacak, başarılı olamayacak, insanlar doğru yönlendiren birçok kişi de sanki sayı artsın diye herkese e, almıyorlar belki ama bazı firmalara bakıyorum gerçekten yani yürümeyeceğin kişiyle beraber emlak sektörüne girdim falanca şirketteyim diyor.
Evet. Bazen evet.
O da endişe yaratmaya başladı aslında son zamanlarda. Satış temsilcisi problemim var. İş yapamıyorlar da devamlı şirketlerde boşalma oluyor, yeni birilerini mi alıyorlar bazı şirketlerde?
Çarpan sayısı, kat sayı aslında nitelik nicelik olayı aslında.
Evet, o şekilde diyorsun.
Yani firmalar tabii ki burada biraz E, her ne kadar bu işte kötü niyetli arkadaşlar sadece TÜKAK'a yereldeymiş gibi anlatsak da kurumsalların içinde de var.
Anladım. Anladım. Evet.
Yani şimdi hani o, o şekilde de lanse etmek lazım.
Var, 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 var.
Yani kurumsalların içerisinde de gerçekten işini düzgün yapmayan birçok arkadaş var.
Var. Parayı basan şey yapabiliyor mu?
Ne yazık ki yani paraya basan bazen ne yazık ki alabiliyor.
Alıyor mu orada? Alıyor mu? Evet. Yani yetkilendiriliyor yani.
Düdüğü çalar hikayesiyle ne yazık ki kurumsal da olsa olabiliyor.
Anladım. O sektörde var yani. Maalesef emlak sektöründe tamamen yüzde yüz doğru bir bakış açısını daha oluşturamadık.
Evet, evet, evet.
Çünkü biz <laughs> yıllarca yaklaşık e, Türkiye'de ilk emlak danışmanlığı kurslarını açtık biz. Ticaret Odası Eğitim ve Sağlık Vakfı'nda. Türkiye'ye yaygınlaştı. Milli Emlak e, Genel Müdürlüğü de, Milli Emlak diyorum pardon, Milli Eğitim Genel Müdürlüğü de e, T S standartlarıyla bunu yaygın hale getirdi. Ve biz on bin kişiye falan sertifika vermiştik. Yıllar önce altmış saat, yüz saat falan geçmişte. E, başlatmıştık hareketi. Ondan sonra da bugün seviye dörtler, beşler gündeme geldi.
Evet.
Ama hala emlak sektöründe iki yıllık meslek yüksekokulu olsa da açma şartları e, hala yetersiz. Bugün gelişmiş ekonomilerde artık bu emlak noterliği olarak yapılıyor. Emlak noterine gittiğiniz zaman gelişmiş ülkelerde oraya gidiyorsunuz. Alım satımı oradaki emlak noteri yapıyor, bitiriyor.
Aynen öyle.
Emlak danışmanı noter vasfını alıyor, bitiriyor. Gerisi prosedür. O evraklar gidiyor, o devlete karşı sorumlu emlak noteri. O evraklar gidiyor, adına tescil oluyor. Ama siz emlak noterinde tapunuzu alıyorsunuz, bitiyor.
Bitiriyorsunuz işi.
İş bitiyor. Yani Türkiye'de bu sistem olması lazım. Gayri, evet buyurun.
Burada ben de bir ekleme yapayım. Aslında dediğiniz noktanın devamı gibi.
Lütfen.
Aslında yani biraz önce de hani espriyle karışık söyledik. Hani yabancı menşeli dediğimiz şirketler, kurumsal firmalar ama dünyada da bir gerçek var.
Hı hı hı.
Bu sistemi en ot-, en iyi oturtmuş ülkelerde Amerika ve İngiltere bazlı şirketler.
Evet, evet.
Onlar çünkü az önce sizin verdiğiniz örnek niteliğiyle çalışıyorlar. Yani benim İngiltere'ye bizzat giden arkadaşım az önce sizin verdiğiniz birebir örneği anlattı.
Mutlaka. Tabii.
Yani bildiğiniz noter gibi bütün görevi onların yaptı.
Tabii tabii.
Hatta herhangi bir olumsuzlukta sizi kara listeye alıp belki de ev almanıza bile engel olabilecek niteliklere sahipler.
Aynen öyle. Tabii tabii. Bir de bir de sistemleri sırf genelde yüzde sekseni mortgage ile gidiyor zaten.
Tabii tabii.
Ee, ipotekli sistemle gidiyorlar. Türkiye'de öyle bir sistem oturmadı henüz daha. Sıkıntı oldukça büyük.